Merhaba arkadaşlar. 1219 AYT Edebiyat sorularıyla birlikteyiz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz bir anlam paragraf sorusu. Bu parçaya göre sanat eserinin fikir eserlerinden ayıran nokta aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakıyoruz, kitap bizi avuttuğu gibi yükseltir de insanın kısa hayatında edindiği tecrübeler ne kadar azdır. Oysa ki şiirler ve romanlar yazarlarının türlü iç tecrübeleriyle kaynaşır. Onlarla zenginleşir, onlarla eksiklerimizi gideririz. Ancak bir şeyler öğrenmek için roman veya şiir okunduğunu sanmıyorum. Sanatçı bir şeyler öğretmek, bazı doğruları göstermek amacıyla yazmamıştır. Okuyucu öğrenmek için okusun, fikir eserleriyle sanat eserinin ayrıldığı nokta işte budur arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, hangisidir anlatmak istediği? Sanat eserlerinin fikir eserlerinden ayıran nokta zaten hemen basit bir soru olarak çıkıyor. Okuru bir şeyler öğretme amacından uzak olması arkadaşlar. Bu cevabımız Adana olur. Sanat eserleri daha çok arkadaşlar estetik haz verir. Estetik kaygı güderler. Öğretici metinlerdir öğretme amacı güdenler. İkisinin arasındaki önemli bir farktır bu da. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı amacıyla birlikte verilmiştir? Burada amacıyla sözcüğünü getirmemiz uygun olacaktır yerine. Bakalım hemen. Amaç sonuç ilişkisi zaten kendini gayet belli eder. 1960 yılların ortalarında İngiltere'de antipsikiyatri adında bir akım ortaya çıktı. Akım modern psikiyatrinin savlarını ve yöntemlerini eleştiriyordu. Antipsikiyatriyi savunanlara göre şizofreni bir hastalık değildi. Onlar şizofreniyi aile ya da topluma karşı bir başkaldırı olarak görüyorlardı. Bu tepkisel sendromun düzeltilmesi için kişinin aile ilişkilerine yöneldiler. Düzeltilmesi amacıyla kişinin aile ilişkilerine yöneldiler. Bakın burada arkadaşlar amaç sonuç ilişkisi hemen gözüküyor. Cevabımız Edirne. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu parçada köşe yazarı ile ilgili olarak aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir demiş. Bakıyoruz. Köşe yazarının böyle bir seçeneği yok. Onun işi yazmak çünkü. Umutla da olsa, umutsuz da olsa yazacak. Yazıya olan güvenini yitirse de, beklediği ilgiyi görmese de yazmayı bırakamaz. O hayatını devam ettirmesi, onun hayatını devam ettirmesi Yazmasına bağlıdır demiş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Tartışma programlarında sık sık görünmesi doğru mudur? Böyle bir sorunun zaten cevabı olamaz. Yazmakla birlikte hangi alanlarda varlık gösterilebilir? Karamsarlığa kapıldığında yazmaya ara verdiği olmaz mı? Demiş. Mesleğine nasıl bir motivasyonla bağlıdır? Gördüğü ilgiden olumsuz etkilenmesi mümkün müdür? Şimdi arkadaşlar zaten şurada köşe yazarlarının böyle bir seçeneği yok demiş. Hemen zaten soruda bir olumsuzluk olması bekleniyor. Sonra bakın umutlu da olsa umutsuz da olsa. Yani arkadaşlar karamsarlığa kapıldığında yazmaya ara verdiği olmaz mı? Ne diyor yazar, cevap veren yazarımız buna? Hayır, böyle bir ihtimali yoktur arkadaşlar. Umutlu da olsa umutsuz da olsa yazacak diyor. O yüzden de cevabımız Ceyhan olur. Dördüncü sorumuza bakalım. Buna göre bir edebi metinle ilgili olarak yargılarından hangisi yanlıştır demiş. Metin cümlelerde örülen bir anlatıma ve anlaşma aracıdır. Edebi metin ise gerçekliği birebir yansıtmaktan uzak olması, estetik duygusu uyandırması, çok anlamlı olması, yazıldığı dönemi temsil etmesi, kendine özgü anlatma formlarına ve dili kullanma biçimine sahip olması gibi birçok niteliğe sahiptir demiş. Şimdi hangisi yanlıştır? Ortaya çıktığı dönemden izler taşır. Evet, geçiyor. Gerçeklerden yola çıksa bile gerçeği şekillendirerek verir. Evet arkadaşlar, direkt öğretici bir metin değildir. Direkt aynısını anlatmaz değil mi? Gerçekliğe birebir yansımaktan uzak olması derken her okur tarafından farklı yorumlanabilir. Evet arkadaşlar, her okur tarafından tabii ki de bu buradan zaten çıkan da odur. Her okur tarafından farklı yorumlanabilir. Yoruma açıktır edebi metinler. Dili kendine has bir biçimde kullanılır. Zaten burada da kendine özgü formlara, dili kullanma biçimine sahip olması derken çıkıyor. Bilgi vermeyi önceler. Zaten şuradaki sorumuzla da uyuşuyor arkadaşlar baktığımızda. Asla arkadaşlar edebi eserler bilgi vermeyi öncelemez. Bilgi vermek amaç değildir. O öğretici metinlerin amacıdır. Burada estetik haz uyandırmak amaçtır edebi metinlerde. O yüzden de cevabımız Edirne olur. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi verilmemiştir demiş. Bakıyoruz. Herhangi bir konuda bilgi vermek ya da bu bilgiler çerçevesinde bir düşünceyi savunmak amacıyla yazılan ciddi yazılar. Ciddi yazılar deyince aklımıza ne gelecek? Makale gelecek arkadaşlar. O zaman Bursa gitti. Konunun ayrıntılarına inilmeden işlendiği güncel bir konunun kişisel görüşlere yer verildiği gazete yazıları, güncel görüş, güncel bir konu, kişisel görüşler, gazete yazıları fıkradır arkadaşlar. Bir kimsenin kendi yaşamı boyunca başından geçen ve ya da tanık olduğu önemli olaylar ve kişiler üzerine Anı arkadaşlar, kendi yaşamı boyunca bir olay ya da durum yerinde gezip görme, inceleme, araştırma. Bu da röportaja girer. Biyografi kaldı bir tek. Biyografi neydi? Değil mi? Ünlü bir kişinin, bir siyasetçinin veya tanınmış bir herhangi bir alanda tanınmış bir bilim adamı da olabilir, bir sanatçının hayatı hakkında yazı arkadaşlar. Burada öyle bir şey yok. Öyle bir yazınsal türümüzden bahsetmiyor. Cevabımız Denizli. 6'ya bakalım. Aşağıdakilerden hangisine teşbih sanatına örnek yoktur? Şimdi bu sanatlarda çoğunuzun kafası karışıyor. Yanlış yapabiliyorsunuz. Hayal bir hançerdir demiş. Burada var. Binlerce gökkuşağı olurdu. Kirpiklerini gökkuşağına benzetmiş. Mehtap kemer taze belinde derken var. Hemen çıktı zaten. Bursa'ya bakıyoruz. Fırtınalı göklerden ölümüm andıracak yıldırımla vurulmuş kartalın düşmesini demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar burada. Benzetme sanatımız burada nerede? Nerede teşbih kullanmışız? Ölümüm neyi andıracak? Kartalın düşmesini. Bakın şu ikisi arasında bir teşbih yapılmıştır. Ölümüm andıracak, kartalın düşmesini andıracakla zaten bunda haber vermiştir. Ona benzeyecek diye. Adana'da böyle bir teşbih sanatına benzer bir şey yoktur. Cevabımız Adana olur. Hemen 7. sorumuza bakalım. Yukarıdaki numaralanmış dizelerle ilgili olarak hangilerinde bilgi yanlışı vardır demiş. Bakıyoruz hemen. Birincisi serbest tarzda, ikinci ise hece ölçüsüyle yazılmıştır demiş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, serbest tarzda yazılmıştır. İkincisi hece ölçüsüyle bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O yüzden bu ikincisi 11 ile hece ölçüsü, birincisi biri 7, biri 8'li olduğu için serbest ölçüyle yazılmıştır. Doğrudur. Bir uyuyor. Birincisi belirli bir nazım şekline bağlı değilken ikincisi bir koşmadan alınmıştır. 11 ile hece ölçüsü koşmadır arkadaşlar. Evet. Birincisi de bir nazım şekline bağlı değildir. Çünkü ölçüleri uymuyor. Birincisi toplumsal gerçekçi şiir anlayışının, ikincisi halk şiir geleneğinin ünlüdür. Şimdi küçüktüm, küçücüktüm, oltaya attım denize. Bir üşüşe verdi balıklar, üşüşü verdi balıklar, denizi gördüm. Şimdi burada toplumsal gerçekçilik var mı arkadaşlar? Yok. Kavga şairleridir. İşçi, emekçi, adalet, bu gibi terimleri görürüz arkadaşlar biz burada. İş, emek, hak, bunları görürüz. Burada böyle bir terime de rastlamıyoruz. O yüzden de cevabımız ne olması gerekiyor? Sadece Bursa'da böyle bir sıkıntı var. Bursa uymuyor.
Hemen 8. sorumuza bakalım. Bu dizelerden herhangi birinde satirik üslup, redif, mahlas unsurlarından hangilerine örnek gösterilemez demiş. Satirik üslup, redif, mahlas. Bakıyorum hemen hangilerine örnek gösterilemez. Hemen bakalım. Bir destanım vardır zamana göre dünya bizden küsmüş, kusur mu etmiş? Bir toplumda küçük bilmez büyüğü, konuşanlar susmuş, kusur mu etmiş demiş. İkinci dizede arkadaşlar. Burada bir satirik üslup, bir iğneleme var. Küçük bilmez büyüğü derken görüyoruz arkadaşlar. Diğeri neydi? Redif. Redifimiz mahlas gözükmüyor zaten, adı kullanma. Redif var mı? Hemen redife bakalım. Kusur mu etmiş, kusur mu etmiş zaten derken susmak, küsmek derken mış ek biçiminde redifler. Kusur mu etmiş, kusur mu etmiş kelime biçiminde redifler. Redif vardır bu nedenle arkadaşlar. Cevabımız sadece mahlas olur. O da Ceyhan şıkkını bize getiriyor. Geçelim hemen 9. sorumuza. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde orta oyunu ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır demiş. Hemen bakıyoruz. Orta oyunu ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır. Orta oyunu Palanga adı verilen bir meydanda sergilenen geleneksel Türk tiyatrosudur. Evet arkadaşlar, doğru. Açık alanda hayalbaz denilen paravanın önünde oynanır. Bir bu bir dursun. Sanki bu değildi değil mi? Bu nedir? Hayalbaz bir Karagöz'de o ustaydı arkadaşlar. Hayalbaz Karagöz ustasıdır. Değil mi? Burada biz böyle bir şeyden bahsedemeyiz. O yüzden de cevabımız Bursa olur. Karagöz'de kuklaları oynatan Karagöz ve Hacivat'ı oynatan kişi Hayalbaz diyoruz. Evet, Kavuklu ve Pişekar alır gölge oyundakinin yerini. Pişekar tıpkı Hacivat gibi oyunu başlatır ve bitirir. Orta oyunda da tıpkı Karagöz oyunları gibi müzikle başlar, müzikle biter. 9. sorumuzun cevabı da Bursa olur. 10. sorumuza bakıyoruz. Divan Lügat Türk'le ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Yazan Edip Ahmet Yükneki'dir demiş arkadaşlar. Zaten basit bir soru. Direkt başta çıkıyor. Edip Ahmet Yükneki'nin yazdığı neydi? Atabetül Hakayık'tı. Burada yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana olur. Divan Lügat Türk'ü Kaşgarlı Mahmut yazmıştır, kaleme almıştır. Geçiyorum diğer soruya hemen.
Hemen geçelim diğer soruya. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi mani ile ilgilidir demiş. Tamamıyla bir terim sorusu olarak karşımıza çıkıyor. 11. soru. Aşık edebiyatında koşmadan sonra en çok tercih edilen bir kere mani neydi? Anonim edebiyat türüdür. O yüzden Adana olmaz. Uyak düzeni A, A, B şeklindeki tek dörtlükten oluşup yedili hece ölçüsüyle söylenen anonim halk edebiyatı ürünüdür. Bakın bu uyuyor hemencecik. Hemen aldık. Bursa uyuyor. Tasavvuf edebiyatı ürünü zaten olmaz. Hece ölçüsüyle dörtlüklerle söylenmez. Kavuştak türkünün özelliğini vermiş. Dörtlük nazım birimi 11'lidir. Koşmanın özelliğini vermiş. Cevabımız Bursa olur. Hemen geçiyorum 12. soruya. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Hemen bakalım. İnsanı kamil mi ki derler? Kamil ki derler. Mustafa'dır, Murtaza'dır. Dahi kim vardır cihanda? Ben gayri insan bilmezem. O şahı hüsnün ışkına özümü viran kılmışam. Kaygusuz aptaldır adım. Cübbevü kaftan bilmezem demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Birinci öncülümüz hemen birinci şıkkımız ne demiş? Bir nefesten alınmıştır. Evet arkadaşlar, Alevi Bektaşi şiirinde bir nefesten alındığını bize gösteriyor zaten. Kendi din sevgisini insanı kamile anlatıyor. Dörtlük nazım birimiyle söylenmiştir. Evet, dörtlük nazım birimi vardır. Tapşırma geleneğine yer vermiştir. Kaygusuz Abdal'ı kullanarak arkadaşlar tapşırma geleneğine yer vermiştir. Dini inanışın edebiyatla ilişkisine örnek gösterilebilir. Evet, epik söyleyiş değildir, lirik söyleyiş biraz daha ön plandadır. Cevabımız Edirne, hatta didaktik de vardır birazcık. O yüzden Edirne olmaz arkadaşlar. Hemen 13'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi divan şiiriyle ilgili olarak yanlıştır demiş. Bakıyoruz arkadaşlar divan şiiriyle ilgili olarak. Anadolu'da 13. yüzyılda ilk örnekleri görülmüş, 19. yüzyıla kadar etkisini sürdürmüştür. Doğru. Mazmunlarla yüklü mecazlı, evet. Yaygın nazım birimi beyit olmakla birlikte dörtlük de kullanılmıştır. Doğru. İlk temsilcisi Ahmet'i, son büyük temsilcisi Nedim. Bir kere ilk temsilcisi arkadaşlar Hoca Dehhani'dir. Bunu bilmeniz lazım artık. Son büyük temsilcisi olarak da yine Nedim'in çağdaşı 18. yüzyılda yaşamış Hüsnü Aşk'ın yazarı Şeyh Galip'i alıyoruz. Cevabımız Denizli olur. Hemen geçelim 14. soruya. Yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir?
Azeri Türkçesini kullanmış. Türk Edebiyatı'nın önemli bir naat örneği Su Kasidesini yazmış. Bağdat, Necef, Hille civarında yaşadığı rivayet ediliyor. Şikayetname, Bengübade, Leyla ve Mecnun eserleri ön planda. Kimdir bu arkadaşlar? Tabii ki Fuzuli. Eserler de Azeri Türkçesi de ona ait. Zaten diğerlerine uymuyor. Hemen geçiyoruz. 15. soruya, çok kolay yapmanız gereken bir soruydu o. Yukarıda iki farklı romandan alıntılara yer verilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Behlül ayağa kalktı. Adnan Bey galiba uzaktan kahkahası işiten Nihal'e bakmak üzere aralık kapıdan geçmiş idi. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bu nedir arkadaşlar? Bu eserimiz bizim. Aşk-ı Memnu artık hepimizin bilmesi gerekiyor. Biliyoruz. Popüler kültürde sağ olsun. O yüzden de arkadaşlar bu eser kime aittir? Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. İkinci eserimize bakıyoruz. Ahmet Cemil'in gözleri o küçük pencereden ayrıldı. Arkadaşına baktı. Ne dediğini anlamamış gibi. Ah bu anlaşılamamak, takdir edilememek. Ahmet Cemil adlı karakter arkadaşlar mavi ve siyahta karşımıza çıkar. Bu da mavi ve siyahtan alıntılamadır. O yüzden cevabımız Adana. Hemen geçelim. 16. soru. Türk Edebiyatı'nın romanla tanıştığı bu dönemde yazarları roman türü üzerine ciddi şekilde düşünmüşlerdir. Yalnız roman yazmakla ve halkı roman okumaya alıştırmakla kalmayıp romanın teorisi üzerine de durmuşlardır. Şimdi ilk defa roman yazıyoruz. Modern anlamda ilk defa. O zaman hangi dönemdir bu? Tanzimat dönemi. Sergüzeşt, Karabibik, Taşuk Talat ve Fitnat, İntibah bu döneme aittir. Ama Eylül Servet-i Fünun döneminde yazarı Mehmet Rauf'a aittir arkadaşlar. O yüzden Adana buraya uymaz. Cevabımız A. Hemen geçiyoruz. 17. İlk ürünlerinde Batı edebiyatının yoğun etkisinde kalan ve duygusal aşk öykülerini konu alan sanatçı sonraları daha gerçekçi eserler vermiştir. Romanların birinde Kurtuluş Savaşı yıllarında Ayşe, İhsan, Peyami adlı kahramanlar çerçevesinde işlemiştir demiş. Şimdi arkadaşlar Ayşe, İhsan ve Peyami bizim bilmemiz gereken bir roman kahramanları, karakterleri bunlar. Hangi romanda geçiyor? Kurtuluş Savaşı'nın ilk romanımız, Kurtuluş Savaşı ilk romanımız Ateşten Gömlek'te geçiyor. Ayşe, İhsan ve Peyami'nin hikayesi. Peki kimdir bunu yazan Ateşten Gömleği? Halide Edip. Halide Edip'in hangi kitabı var burada? Sinekli Bakkal, Rabia adlı karakterimiz vardır burada da, değil mi? Bunlar, bu yazar eserlerimiz eleniyor. Cevabımız Ceyhan olur. Hemen 18'e geçiyoruz.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Gazeteci, mizah yazarı, hikaye ve romancı olarak tanınan, başlangıçta Fecr-i Ati topluluğunda yer almakla beraber sonra Milli Edebiyat Hareketi'ne katılmıştır. Siyasi hiciv yüklü yazıları sebebiyle Sinop'a sürülmüş. Sinop, Çorum, Ankara, Bilecik gibi şehirlerde dolaşarak Anadolu'yu, Anadolu insanının yaşayışını görmüştür. Bu izlenimlerden ilham alarak memleket hikayelerini yazmış. Gurbet Hikayeleri adlı eser ise 15 yıllık yurt dışı sürgünündeki vatan hasretini ve sevgisini konu alan hikayelerden oluşur demiş. Şimdi arkadaşlar bu bizim dilini tutamayan da bir yazarımız. Kirpi takma adında kullanmıştır. Hatta Kirpi'nin Dedikleri adlı bir gazetede yazdıklarını derlediği bir eseri de vardır. Kimdir bu? Refik Halit Karay. Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayeleri, namı değer Kirpi. 19. Bu dizeler şekil, dil ve içerik açısından şairler, aşağıdaki şairlerden hangileri tarafından yazılmış, hangisi tarafından yazılmış olabilir demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar 19. sorudaki düzene bakıyoruz. Bu bir basamaklı şiir dediğimiz bir şiir düzenidir. Bakın böyle basamaklı şiir diyoruz biz buna. Bu dizeyi tamamıyla bozma, değiştirme, bu etkiyi biz aslında toplumcu gerçekçilerde görürüz. Hatta Mayakovski etkisi de deniliyor buna. Mayakovski'den de ilk o kullanmıştır bunu. Ondan da etkilenmişizdir. Bakıyoruz burada Nazım Hikmet vardır. Hangisi tarafından yazılmış olabilir? Nazım Hikmet tarafından. Bunu da ilk kullananlardan biri odur. Kül olayım yana yana diye de giden şiirinde de kullanılmıştır. Basamaklı şiir örneği Mayakovski etkisi toplumcu gerçekçilerde görürüz. Evet, 20. sorumuzdayız. Bu parçada kendisinden söz edilen şairler aşağıdakilerden hangisine yer verilmiştir demiş. Şimdi ilk şiir kitabı İşaret Çocukları. Bakın içeriği aslında eser verince çok da okumaya gerek yok. Menziller, Korku ve Yakarış, işte bakış açılarına ve kelime örüntülerinden sayısız iz barındırır demiş. Bu eserler arkadaşlar bizim Cahit Zarifoğlu'muza aittir. Cahit Zarifoğlu'nun eserleridir. Mavera dergisinde toplanan, İslamcı anlayışla yazan Cahit Zarifoğlu. Daha sonra bakıyoruz başka karşımızda ikinci yeni anlayışının önemli isimlerindendir. Arzı Hal, Dünyanın en güzel Arabistan'ı. Şimdi burada Arzı Hal ve Türkiye'mde Turgut Uyar. Tam ikinci yeni etkisi yoktur arkadaşlar. Dünyanın en güzel Arabistan'ı ile ikinci yeni etkisi görmeye başlarız onda. Biraz daha ikinci yeninin duygusal şair olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız Bursa olur.
Hemen geçelim 21. soruya. Kaynakçasında bu eserlerin yer aldığı bir makale aşağıdakilerden hangisi üzerine yazılmış olabilir? Şimdi bakıyoruz. Türk romanının milli edebiyat yıllarındaki içeriği demiş. Abası Yanık'tan bahsediyor. Medar Maşeret Motoru, Memduh Şevket Esendal, Ayaşlı ve Kiracıları, Orhan Kemal Bereketli Topraklar, Peyami Safa Yalnızız, Oğuz Atay Tehlikeli Oyunlar. Milli edebiyat yıllarından bahsedemez. Oğuz Atay var zaten. Orhan Kemal var. Hiç alakası yok zaten. Buradaki yazarlarımız Cumhuriyet dönemine aittir. Çoğu Türk Edebiyatı'nda durum hikayecilerin örnekli bir kere evet iki yazarımız durum hikayesi yazar ama buradaki eserleri romandır. Medar Maşeret Motoru, Ayaşlı ve Kiracıları romanlarıdır arkadaşlar. Bunu da geçtik. Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu hiç alakası yok. Toplumsal gerçekçilik anlayışının hikaye türüne etkisi dediğim gibi hikayelerini vermemiştir. Roman türünün 1923 sonrası farklı eğilimleri. Evet, Abası Yanık, Memduh Şevket Esendal farklı eğilimdedir. Orhan Kemal toplumcu gerçekçidir. Oğuz Atay modernisttir arkadaşlar. Modernist ve postmodernisttir. O yüzden de cevabımız Edirne olur. 22. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakıyoruz. Modernizm akımının Türk Edebiyatı'ndaki öncülerinden olan Oğuz Atay ilk romanı Tutunamayanlar'da modernizm karşısında bireyin bunalımlarını dile getirmiştir demiş. Evet, doğrudur arkadaşlar. Selim Işık ve Turgut Özben vardı. Onların özellikle Turgut Özben'in hayatını bakıyoruz. Türkiye'de epik tiyatro türünün kabare tiyatrosunun öncüsü Haldun Taner. Evet, ilk epik tiyatro Keşanlı Ali Destan'dır. Türk oyun yazarlığının 1950 kuşağı içerisinde yer alan Orhan Esan'a Türk tiyatrosuna kazandırdığı Hürrem Sultan, ya Devlet Paşa ya Kuzgun Neşe yapıtlarıyla kendini sürekli yenilemiş, aşabilmiş bir yazardır. Evet arkadaşlar, bunu da eliyoruz. Doğru. Oyunlarıyla ruhun gücünü ve manevi değerleri yükseltmek, bir anlama doğunun savunmasını yapmak, yapmak isteyen Necip Fazıl'ın Tohum, Bir Adam Yaratmak adlı oyunları vardır. Bu da doğru. Folklor araştırmalarının ve köy edebiyatı çağının öncüsü olan Necati Cumalı, Köşebaşı adlı oyunculuğuyla halk edebiyatı ve kültürünün... Şimdi arkadaşlar Necati Cumalı toplumcudur. Folklor araştırmaları, köy edebiyatı, Aşık Veysel'i de keşfeden kişimiz, Köşebaşı oyununun sahibi Ahmet Kutsi Tecer'dir. O yüzden de cevabımız Edirne olur.
Hemen geçelim 23. sorumuza. Bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakıyoruz 19. yüzyılın ikinci yarısında romantik şiir anlayışına tepki olarak doğan akım sanat için sanat görüşüyle yola çıkmıştır. Şiirde biçim güzelliğinin önemsendiği akımda gerçekçi tabiat görüntüleri, bir takım felsefi düşünceler işlenmiştir. Akımın önemli temsilcilerini vermiş. Burada zaten temsilciler değildir ayırt edici olan. Şiirde sanat için sanat olması ve şiirde gerçekçilik, biçim güzelliğidir arkadaşlar. Burada sizi ayırt eden, diğerlerinden kurtaran şey şiirde bir gerçekçi akım. Sürrealizm değil, naturalizm değil, realizm değil, fütürizm değil. Nedir bu? Parnasizmdir. Sürrealizm zaten bilinçaltı. Naturalizm böyle şiirde özellikle diye bir belirtmesi yoktur. Deneysel bir gerçekliktir. Realizm evet gerçekliktir ama şiirde diye özellikle belirtme yoktur. Romanda da kullanılmıştır realizm. Fütürizm de gelecekçiliktir arkadaşlar. Daha çok toplumcu gerçekçiler Nazım Hikmet dönemi kullanmıştır. O yüzden de cevabımız şiirde gerçeklik anlayışı olan Parnasizm. Parnasizm oluyor arkadaşlar. Cevabımız Parnasizm. 24. ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 24. ve son sorumuz. Bu parçadaki alt çizili bölümlerden hareketle olay anlatan metinlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kahraman bakıyoruz, samim kaşlarını çattı, masumiyet ihtimali kalmamıştı. Şimdi cumartesi için sıkı bir soruşturmanın şaşkınlıklarında mutlak bir delil aramak lazımdı. Birdenbire de dedi ki, şimdi Meral sana tekrar soruyorum. İyi düşün, iyi ve cevap ver. Cumartesi evden çıkmadın mı? Hiç, hiç çıkmadın mı? Meral şaşırdı. Evvela önüne, sonra etrafına baktı. Sonra küçük hareketlerden sızabilecek hakikatleri ele vermek için hareketsiz durdu ve mırıldandı. Cumartesi, cumartesi ne zamana düşüyor o? Gayet basit, dün pazarda, evvelki gün cumartesi, daha evvelki gün biz seninle beraberdik. Benden ayrıldın ve Feriha'ya gittin. Geceyi otelde geçirdin. Onun ertesi günü. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Kahramanların özellikleri anlatırken geri dönüş tekniği, burada kahramanların özelliklerinden hiç bahsetmemiş. Olayın anlatıldığı bölümlerde çoklu anlatıcı yoktur. Anlatıcı olayları nakletmeye ara vererek gösterme tekniğine başvurmuştur demiş. Kişinin iç dünyasını yansıtan iç konuşma hiç kullanılmamış. Anlatıcı olayların kırılma noktalarından kendi düşüncesini aktarabilir. Kendi düşüncesine de değinmemiş. Ama şuradaki Ceyhan'daki gösterme tekniği şurada kullanılıyor arkadaşlar. Şuralarda kullanılıyor. Gösterme tekniği karışmadan, yorum yapmadan arkadaşlar olanı aynen vermektir.
O yüzden de 24. soruda arkadaşlar gösterme tekniğine başvurulmuştur. Cevabımız Ceyhan olur. Altı çizili bölümlerden hareketle, değil mi? Hiç yorum yapmadan bize o durumun karışıklığını gösteriyorlar, anlatıyorlar. Cevabımız Ceyhan. Bugünlük soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. TYT Türkçe soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.